Biliyorsunuz Rusya ile ilgili yaptığımız videolarda Rusya'nın 3. İmparatorluk dönemini yaşadığını ve ara vermeden imparatorluklar üzerinden seke seke geldiğini ve en yeni milletlerden biri olduğunu, tarihi geçmişinin de çok eskiye dayanmadığını, imparatorluk mesabesinde ortaya çıkışının 500 sene efendim klan olarak yahut da bir topluluk olarak ortaya çıkması da 1000 seneye varmayan bir yeni millet. Efendim bir derin Rusya videosu yapacağız. Bunun arkasından önce parçalanma meselesini bir söylememiz icap ediyor. Niçin parçalanması gerekiyor Rusya'nın? Biliyorsunuz Rusya dünyanın en büyük toprağına sahip ülkesi. Ancak bu en büyük toprağın çok az bir bölümünü Ruslar, Slavlar işgal ediyor. Geri kalanın tamamı başka topluluklardan, başka milletlerden, ağırlıklı olarak da Türklerden oluşuyor. Bir Yakutistan var ki orada efendim şamanist bir Türk topluluğudur. Saysanız bir avuç insan vardır yoktur. Sibirya'dan söz ediyorum. Ancak bunların toprağı dünyanın şu anda ülke çizseniz, orayı ülke olarak formatlasanız dünyanın en büyük ülkesi halinde kendisine haritada yer bulacak. Bunun dışında küçük topluluklarımız da var bizim, akraba topluluklar, kardeş topluluklar Kafkasya'da filan. Yani böylesine devasa bir imparatorluk ve bu imparatorluğun yumuşak karnından söz etmiştik. Yumuşak karnın korkularından söz ettik. Zira 150 senedir o bölgeleri işgal altında tutan Rusya 150 senenin de evveline gidiyor. Hatta Altın Ordu'dan evrilen, bozulan hanlıkların işgalinin tarihini verelim size. 1400'lü yıllar, yani 500 yıl evveline gidiyor. Türk topluluklarının bulunduğu bölgeyi işgal etmesi Slavların, Rusların. Daha sonra Türk uluslarının, Türk kavimlerinin yani Asya'daki bölgelere geçmesinin üzerinden de 200 sene, 150 sene geçti. 500 sene, 300 sene, 400 sene, 150 sene az buz zaman değil, yıllar içerisinde 30'ar yıldan hesaplarsanız 15 nesil geçmiş, 14 nesil, 10 nesil, 7 nesil, 6 nesil geçmiş. Bu 6 neslin birikmiş korkuları, bu arada artmamış olan sayılarının, bereketsiz nüfuslarının da etkisi var. Bu etkiyle bu kardeşlerimiz derin bir uykunun içerisindeler. Bu anlamda uyananlar da bizi izliyorlar. Bizi izliyorlar derken sözünü ettiğimiz Türkiye. Türkiye'nin başarıları onları için için evlerinde sevindiriyor. Hala sokakta sevinmek yasak onlara. Türkiye başarılarından ötürü. Bu anlamda bizim videolarımızı da izliyor kardeşler ve bize her zaman abi, Ahmet abi ne olacak bizim halimiz? Azerbaycan-Rusya ilişkisi, Dağıstan-Rusya ilişkisi, efendim Başkırdistan-Rusya ilişkisi bizi seyrediyorlar. Bu anlamda bu dizi film çekicilerine müteşekkiriz. Oralarda dillerimizi yaygınlaştırıyorlar ve Türk toplulukları ve akraba topluluklar hızlı bir şekilde Anadolu Türkçesinin etrafında Dil birliğine gidiyor. İsteyenine ve istemeyene inat. Bu güzel gelişmelerin tetikleyicisi de diziciler oldu. Dizicileri ağzımızı açtığında ahlaksızlıkla, Türk toplumunu yozlaştırmakla filan suçlayanlar var. Buyurun, alan size açık. Siz de dizi film çekerek toplumun yozlaşmasını önleyin demek kalıyor bize. Şimdi kimse oturduğu yerden ahkam kesmesin. Bu adamların yaptığı işler hakikaten şu şekilde eleştirilir, bu şekilde eleştirilir. Ama vatan millet hesabına eleştiriye tahammülü yok. Zira o bölgenin uyanışı dizi filmlerle oluyor. O bölgenin uyanışı ve o uyuyan kardeşlerin izlediği video gruplarından birisi de karşınızda konuşan bu fakir adam. Ve onlardan haber alıyorum. Bizi uyandıran Ahmet abi diyorlar. Haşa, sizin kaderinizde uyanmak vardı. O kaderin bir ucundan biz de dahil olduk. Dizi filmlerde dahil oldu. Temel itibariyle ulu millet, ulu devlet, mübarek millet zaten böyle olması için dua ediyor. O duanın bereketiyle uyanıyorsunuz. Fakat size şunu söylüyoruz. Korkacak bir şey yok. Sizden korkacak olan bizatihi Rusya'nın kendisi. Zira sizin onlara ihtiyacınız yok. Onların size ihtiyacı var. Siz onların imparatorluğunun bir parçası olarak kendinize bir gelecek mi biçiyorsunuz? Yok. Hayır, böyle bir gelecek yok. Ama onlar sizin üzerinizden bir gelecek biçiyorlar. Siz varsanız onlar imparator ve bir imparatorluğun sahipleri. Siz yoksanız küçücük bir devlet. Ne büyüklükte? Ben size Kırım büyüklüğünde. Bilemediniz Ukrayna büyüklüğünde. Onların size ihtiyacı var. Onun için evlerinizde sevinmeyin artık. Sokakta sevinin ve gösterin ne olması gerektiğini. Efendim, son zamanlarda Rusya'da parçalanma emareleri başladı. Rusya savaştan çekildi. Hızlı bir şekilde Rusya Suriye'de, biz daha evvel bir videomuzda bunların yeni Afganistan'ı Suriye olacak demiştik. Oluyor inşallah. Bunlar hızlı bir şekilde savaşı, burada başlattıkları savaşı kendi içlerine, kendi iç bölgelerine çekmeye başladılar. Bu hakikaten güzel bir gelişme. Zira buradan birdenbire gitmeyi düşünmeyen Rusya böyle bir yola tevessül ediyor. Yani Suriye'den gideceği zaman diyecek ki yahu bakın benim filan bölgemde olaylar çıktı, onun için gidiyorum. Kaçmak için bahane. Sanıyorum önümüzdeki günler içerisinde Kafkasya'da böyle bir bahane yaratılacak. Ruslar tarafından o bölgede bir kargaşa oluşturacaklar. Kargaşanın merkezi belli. Ermenistan. Ermenistan'a şu anda Rusya yığınak yapıyor. Oraya üslerini güçlendiriyor. Savaş uçaklarını getiriyor. Toplarını, tanklarını getiriyor, konuşlandırıyor. Bir süre sonra oradan bir huruç hareketi yapacak. Kuzeye, kuzeydoğuya ve doğuya doğru Azerbaycan, Dağıstan ve diğer Türk bölgelerine doğru, hatta Gürcistan'a doğru.
Bu anlamda bize doğru bir cephede açacak. Zira şu anda köşeye sıkışmış, adressiz kalmış bir şeyden söz ediyoruz size. Bir terör örgütünden, PKK'dan söz ediyoruz. Kandil'de onlara yer verilmiyor. Amerika 2011 yılı itibariyle zaten onlara Kandil'imi terk edin dedi. Ancak orada onlar İran'ın güdümüne sığınarak bir süre ömürlerini uzattılar. Onun üzerine Suriye kolu üzerinden, Bahoz Erdal üzerinden Suriye'ye taşındılar. PYD'yi oluşturdular. Ancak Fransa kendi toprağında PYD istemiyor. Türkiye'de kendi sınırlarının arasında bir PYD şeridi istemiyor. Bu tavırlar onların oradaki barınmasını da önlüyor. Yani Amanoslara gelip kendilerini Amanoslara atmayı tasarlıyorlar. Onun için o şeridi oluşturuyorlar. O şeridi oluşturmalarını Türkiye önceden onun amacını okuduğu için oluşturulmalarına meydan vermiyor, vermeyecek. Bunlar Suriye'nin bozkırında da tek başına korumasız hedef halinde kalacaklar ve oradan da çekilmek zorundalar. Onların çekilmesi durumunda işte daha evvel yaptığımız bir videoda ne demiştik? Savaşçılar savaşacakları yere toprak getirme, adres getirme zorunda. Demek ki terör örgütler için de bu şartmış. İşte onlar toprak arıyorlar, basacakları toprak, konuşlanacakları, saklanacakları yer arıyorlar. Şimdilik öyle bir yer yok. Suriye'de de suları ısınıyor. Bu anlamda son huruçları Türkiye üzerinden, kendi Güneydoğu bölgelerinden oldu. Ancak Türkiye kararını vermiş, onların kökünü kazıyacak. Onlara burada da bir adres bulmanın imkanı kalmadı. Şimdi onlara kapıyı Rusya açıyor. Ancak Rusya açmıyor. Karnının yumuşaklığının Türkiye tarafından delinmesini arzu etmediği için Ermenistan'ı kullanıyor ve PKK'yı oraya götürecek. PKK'nın yeni üssü Erivan. Erivan üzerinden Rusya PKK'yı kullanarak bir kargaşa yaratmak istiyor. Bundan sonra biz PKK'yı Azerbaycan'a saldırırken, Dağıstan'a saldırırken, hatta Gürcistan'a saldırırken görebiliriz. Onun üzerine orada bir kargaşa oluşturacak Rusya ve arkasından diyecek ki burada benim ülkeme, benim bölgeme teröristler geldi, terör taşındı. Hatta şöyle söyleyelim, hemen atlamayalım. Oraya taşınan PKK artık orada da kendine yeni bir isim koyacaktır. Allah'ın harfi mi tükendi? Yeni bir isimle çıkacak oradan ve güya kendisini saklayacak ve oradaki Türk unsurlara saldırmaya başlayacak. Ve bunun arkasından da Rusya diyecek ki bölgem yanıyor ve ben oraya gidiyorum. O zaman Suriye'den tası tarağı toplayıp gidecek. Çalar saati son dakikalarını vuruyor. Bu arada size tavsiyemiz şudur. Rusya ile bu noktada asla kavgaya tutuşmayın.
Rusya'ya mugayir şeyler yazıp çizmeyin. Hatta Rusya'nın yanında olduğunuzu, sizin terörizme karşı olduğunuzu belirten videolar yayınlayın. Video gazetelerinizde bu tür yazılar yazın. Size acizane tavsiyemiz, yani Rusya'yı pirelendirmenin anlamı yok. Ancak deyin ki biz şimdiden görüyoruz, bizim topraklarımıza, federasyon topraklarına terör gelecek. Teröre karşı örgütleniyoruz. İşte bu manada anti terör milis grupları oluşturmaya başlayın. Rus karakollarının, Rus yetkililerin gözü önünde. Ancak sizin bu A planınız olsun. Teröre karşı anti terör timleri olarak konuşlandırın kendinizi. Ancak B planınız bir başka şey. Gerektiğinde siz Rusya'ya karşı hadi bakalım denilip de size cihadı ekber ilan edildiğinde ne yapmanız gerektiğini yapacak şekilde konuşlandırın, formatlayın kendinizi ve önümüzdeki zaman içerisinde inşallah bir savaşa dahil olmazsınız. Fakat her zaman savaşa hazır olun bu bahaneyle diyor ve her şeyin doğrusunu alim olan Allah'ın bildiğini bir kere daha vurgulayarak sizlere de duyurmak istiyoruz. Kardeşlerimize selam olsun. Onların geleceği aydınlık olsun.